Arkadaşlar annem çok güzel pasta yapmış. Ben de onu kral abime, Kadir abime yedirmeye götürüyorum. Güzel. Ben teşekkür ettim. Aslan abim sana 10 numara pasta getirdim yemin ediyorum. Yarısını ben yaptım yarısını annem, tamam mı? Ben yedirim lütfen. Lütfen abi.
Yapma dur. Bir şey yapmadım lan yemin.
Vallahi yapmadım yemin ediyorum. Lan benim...
Tamam bırak ben yiyeceğim, yok sana güvenmiyorum.
Oğlum ne olacak ye?
Tamam bırak.
<laughs> Oğlum vallahi bir şey yapmadım niye güven?
Bu niye ıslak böyle?
Oğlum ıslak kek olduğu için salak. <laughs> Ne mal insansın ya hadi.
Islak kek değil bu kuru.
Vallahi bir ısır. Oğlum bir şey yok yok. Vallahi bir şey yok. Isır oğlum.
Tamam bırak bırak ben ısırırım.
Oğlum tamam ısır bak yere dökme yere.
Ha.
Oğlum kardeşinin elinden veren şeyi yemeyeceğim mi?
Aha yedim tamam.
Tamam daha oğlum yesene vallahi bir şey yok lan. Ha? Şifa olsun hocam. Şifa olsun. Tamam ben gidiyorum.
Tamam.
Akşam yatamam belki. <laughs>
Ne yaptın doğruyu söyle.
Oğlum ya alın şöyle yaladım.
Pislik.